Sayfa 141 verilen metni inceleyelim. Yazım ve noktalama hatalarını düzelterek metni yeniden yazalım. Evet, burada hataları gösteriyorum. Tekrar yazabilirsiniz. Evet, burada Aslı ve Kenan. Burada Aslı'nın A'sı, Kenan'ın hikayesi büyük olacak. İki kardeşti. İki ve kardeş birleşik yazılmış. Bunu ayırmamız gerekiyor. Ve burada ünlem yerine nokta olacak. Tekrar büyük harfle başlıyoruz. Babaları onları müzeye götürdü. Nokta. Aslı ve Kenan. Kenan'ın K'si büyük olacak. Gezi sırasında sessiz olmaya, burada da ayırması gerekiyor, özen gösterdiler. Hemen şöyle arkadaşlar. Hemen yazalım. Başlığımız Aslı ve Kenan'ın müze gezisi. Aslı ve Kenan'ın müze gezisi. Hemen devam edelim. Baştan başlıyoruz. Aslı ve Kenan iki kardeşti. Nokta. Babaları onları müzeye götürdü. Nokta. Aslı ve Kenan büyük harfle başladık. Gezi sırasında sessiz olmaya özen gösterdiler. Tarihi eserlere dokunmadan tüm eserleri incelediler. Nokta. Müze çıkışı virgül kurallara uydukları için Aslı ve Kenan'ı tebrik etti. Nokta.
Sayfa 142. Kitabım değerli etkinliğini sınıfça uygulayalım. Sınıf kitaplığımızdan ilgimizi çeken bir hikaye kitabını seçelim. 5 gün boyunca kitaba zarar vermeden eve götürüp getirelim. Kitabımızı aldığımız şekilde sınıf kitaplığına bırakalım. Sayfa 143. Kitabım değerli etkinliği için sınıf kitaplığından aldığım kitapla ilgili verilen etkinlikleri evimizde, ailemizde yapalım. Birinci gün kitabı ailemizde okuyalım. Kitap hakkındaki duygu ve düşüncemizi paylaşalım. İkinci gün kitapta anlatılanların resmini yapalım. Üçüncü gün, dördüncü gün ve beşinci gün şeklinde görevlerimizi vermiş. Bunları yapalım. Sayfa 144. Yaşadığınız mahallenin ağaçlandırılması için bir kampanya planlayalım. Bu kampanya için yapabileceğimiz işlere ve yardım alabileceğimiz kişileri belirleyelim. Ağaç dikme etkinliği düzenlenebilir. Kimden yardım alabiliriz arkadaşlar? Muhtardan. Ağaç bakımı yapmak. Kimden? Belediyeden ya da il merkezinde bulunuyorsa arkadaşlar orman işletme müdürlükleri var. Bunlardan yardım alabiliriz. Ağaçları sulamak. Bunu ailemle veya kendimle yapabilirim. Farkındalık oluşturmak. Kimlerle yapabilirim? Arkadaşlarımla bir etkinlik yapabilirim. Ağaçlandırma broşürleri hazırlayabiliriz arkadaşlar. Kimlerle? Mahalle sakinleri tarafından yapılabilir. Daha sonra bununla ilgili arkadaşlar alt tarafında bir afiş planlayabilirsiniz. Sayfa 146. Verilen sözcüklerin kaç harf ve heceden oluştuğunu bulup yazalım. Araştırma harf sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 harf. Hece sayısı sesli harflerimi sayıyorum. 1, 2, 3, 4 sesli harf varsa 4 hece. Elif 4 harf 2 hece. Kahraman 3, 5, 8 harfli sesli harfleri saydım. 3. <coughs> Yan taraf mucit 5 harf, keşif 5 harf, yurt 4 harf. Hece sayısı U, I 2, keşif 2, yurt bir tane U var, bir heceli. Gelecek 2, 4, 6, 7 harfli, 3 heceli. Saat 4 harfli, 2 tane A var, 2 heceli. Spor 4 harfli, 1 heceli. Domates 2, 4, 6, 7 harfimiz var. O, A, E, 3 heceli. Hemen altından devam edelim. Saklambaç 3, 6, 9 harf, 3 hece. Vatan 5 harf 2 hece. Saygı 5 harf 2 hece. Arkadaş 2, 4, 6, 7 harf 3 hece. Anıtkabir 1, 4, 6, 8, 9 harf A, I, A, I 4 hece. 3, 5, 7, 9 harfli 1, 2, 3, 4 hece. Adalet 3, 6 harf 3 hece. Bayram 6 harf 2 hece. Uçurtma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 harf U, U, A 3 hece. İstanbul 2, 4, 6, 8 harfli I, A, U 3 hece. Sayfa 147. Yaz geliyor. Buradaki yazım ve noktalama yanlışlarını bularak bu yanlışları düzelterek tekrar yazalım. Evet, burada arkadaşlar başlığımız burası. Küçük yazılmış, büyük harfle yazılacak. İlk harfimiz büyük. Yaz yaklaşıyordu. Bunun yerine nokta olacak arkadaşlar. Soru işareti değil. İlk harfimiz büyük. Havalar iyice ısınmaya başlamıştı. Virgül olmayacak. Nokta. İlk harfimiz büyük. Kelebekler kozalarından çıkmış rengarenk çiçeklerin etrafında uçuyordu. Soru işareti olmayacak. Nokta. A büyük. Ağaçlar yemyeşil yapraklarını giyinmişti. Ünlem yerine nokta. Peki çalışkan arılar nereye gitmişlerdi? Nokta. İlk harfimiz büyük. Hepsi topladıkları polenleri kovanlarına taşımışlardı. Ünlem yerine nokta. Kovanda leziz ballarını üretiyorlardı. Nokta. Virgül olmayacak. İşte yaz böyle neşe ve coşkuyla geliyordu. Soru işareti yerine nokta olacak. Bunu arkadaşlar düzelterek alt tarafına yazalım. Sayfa 148 kelebek. Mini mini kelebek kozasından çıkıyor. Rengarenk kanatlarını neşeyle açıyor. Arılarla dost olup çiçek çiçek geziyor. Papatyalar gibi baharı müjdeliyor. Renk renk benekler gökyüzünü süslüyor. Çocuklar neşeyle peşinden koşturuyor. Sayfa 149. Verilen sözcüklerle noktalama işaretine uygun cümleler yazalım. Bu sabah nokta olduğu için bu sabah okula gitmedim. Nokta. Ne zaman dediği için ne zaman geleceksin? Soru işareti. Dikkat! Yangın var. Ünlem. Okulumu noktayla bittiği için okulumu çok severim. Kime gidiyorsun? Öğretmenim bugün gelmedi. Yaşasın kar yağıyor. Sayfa 150. Buradaki kelimeleri bulmacamızdan bulalım. Evet, burada hemen dürüstü gördüm. Cesur, Adil, saygılı, burada, çalışkan, neşeli, meraklı, bilgili, kararlı, planlı.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.